Bunu bu sonuncu hadis-i şerifi çoluk çocuğunuza da hanımınıza da herkese de anlatın. Bakın Peygamber Efendimiz ne buyuruyor. İza asbaha iblisü ba cunudehu fe yekulu men edalle müslimen elbes tühüt tacı fe yeciune fe yekulune haza lem ezel bihi hatta talla kemretehu fe yekulu fe en yetezevece ve Yeci u haza fe yekulu lem ezel bihil kavme bihil yevme hatta akka valide fe yekulu en yebarra. Yeci u haza lem bihi hatta eşreke fe ente ente ve elbese taç. Ebu Musa Hazretlerinden bir hadisi şerif. 31. sayfayı başından başladık elhamdülillah. Sonundan tamamladık, bitiriyoruz. Bu sonuncu hadisi şerif şeytanla ilgili. Sonuncu hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz bildiriyor. Efendim Ebu Musa eş'ari Hazretleri rivayet etmiş. Taberani'de ve Müstedrek'te var. İza asbaha iblis. İblis aleyhisselam şeytanların reisi sabaha çıktığı zaman baase cunudehu ordusunu kaldırır etrafa gönder, gönderir, sevk eder. Sen şöyle gideceksin, sen şöyle gideceksin. Hepsine vazife tevzi yapıyor. Hepsini bir şeytanlık yapsınlar diye bir belaya, bir tarafa gönderecek. Fakat dermiş ki peyekulü men edalle müslümen elbestü Kim bir müslümanı sapıttırırsa ona akşamleyin, kafasına bir taş geçirteceğim. Şeytanlık tacı, mükafat. Yani şampiyon olacak o şeytan. Ve feyici ne fe Sonra dönüp dönüp gelirler. Sabah gittiler, dağıldılar iblisin yanından. Her birisi şeytanlık yapacağı mahalle, şeytanlık yapacağı adamın başına gitti. Akşama kadar şeytanlık faaliyetlerini yaptılar. Geldiler şimdi reisleri olan iblise tekmil veriyorlar. Ne yaptıklarını söylüyorlar. Haza lem ezel bihi hatta tallakemretehu. Ben filancaya gittim, filanca kuluna Allah'ın gittim başına musallat oldum tebelleş oldum hiç yanından ayrılmadım kışkırttım körükledim nihayet karısını boşalttırdım yuvayı yıktım boşalttırdım ikisi boşandılar feyekulü feyyûşikü enyete yetezevveç iyi ama gene evlenebilir pek beğenmiyor yani. Yapmışsın, iyi bir şeytanlık yapmışsın ama bir yuva yıkmışsın ama evlenebilir gene. Barışır, evlenir. Şimdi iki şey var evlenebilir sözünde. Bir insan bekar kaldı mı, bekar kalması şeytanın daha çok işine geliyor. Evlendiği zaman ağlarmış şeytan. İnildermiş. Ah elimden kaçıyor bu adam. Neden? Harama sapmayacak, günahları işlemeyecek, doğru düzgün bir insan olacak diye ağlarmış şeytan. Şimdi Ayrıldım, ayrıldım, diyor. E gene evlenebilir. Ya boşandığıyla evlenir, ara düzelmiş olur. Ya da bir başkasıyla evlenir, gene namusunu korur. Yani çok mühim görmüyor. Ola ki gene evlene olmadı. Başkası gelir. Yeci o haza lem ezel bihil yeme hatta akka validehi. Ben de filanca insana tebelleş oldum, musallat oldum azdırdım, kızdırdım, şaşırttım, ayağını kaydırttım, anasına babasına isyan ettirdim. Dik başlılık yaptırdım anasına babasına. Ya bu da fena. Yani anasının babasının bedduasını aldım, bir evlat iflah olmaz yani. mahvolur. olur. İmanla göçemez yani. Peygamber Efendimiz buyurdu ki mümberi çıkarken bir kere amin, amin, amin her basamakta amin dedi. Dediler ki ya Resulallah böyle minbere çıkarken eskiden her basamakta amin demiyordum. Bu sefer niye dedin? Cebrail geldi, beddua etti, ben de onlara amin dedim. Bir tanesine anasına babasına yetişti halde cennete cenneti kazanamayan evlada yazıklar olsun. Burnu yerde sürtsün demiş Cebrail Aleyhisselam beddua etmiş. O da amin buyurmuş. Yani insan anası babası sağ mı? Elini öpsün, ayağını öpsün, ne yapsın, yapsın hayır duasını alsın demek yani. Kazansın cenneti demek yani. Şimdi bu da şeytan musallat olmuş, akşama kadar kızdırmış, anasına babasına dik başlılık ettirmiş, asi etmiş. Bakalım şeytan ne diyor ona? Feyekul feyyu şekü en yeberre. Eh, gene pişman olur. Elini öper, iyilik yapar, itaat eder, evlatlık yapar, gene gönlünü alabilir. Yani çok sağlam görmedi yani iyi iyi değil yani pek bir şeytanlık yapmış ama gene düzelebilir. Onu da geçiyor. Ve yeci o lem ezel bihi hatta eşreke bir, bir şeytan da geliyor diyor ki ben de birisine yapıştım yakasına verdim kalbine vesveseyi efendim şaşırttım sapıttım kışkırttım nihayet müslümanlıktan çıktı müşrik oldum İmandan ayağa çıktı gitti. Kaydı gitti yani. İmandan çıktı müşrik oldu. Feyekulü ente ente. O zaman demiş ki işte tam aradığım sensin sen. Tam seni arıyordum ben işte. Fe elbese hüt taç. Ve ona o şeytanlık şampiyonluk tacını ona giydirirmiş. Demek ki muhterem kardeşlerim şeytan beğendiği küçük şeytan Hangisi? insanı imandan çıkartıp küfre düşüren çünkü küfre düştüğüm bir insan dünyası ahireti mahvoluyor ebedi ebedi cehennemde yanacak oluyor en çok şeytan ondan memnun oluyor Şşş, müşrik olduğu zaman, imandan kaydığı zaman onun için muhterem kardeşlerim kendinize kendinize çok dikkat edin yakınlarınıza çok dikkat edin vebali mesuliyeti omuzunuzda olan evlatlarınıza çok dikkat edin. İmandan ayakları kaymasın, şirke, küfre düşmesin. En mühim şey bu. Allah'a bağlılığında, Müslümanlığında bir sapıtma, bir gevşeme, bir raydan çıkma olmasın. En mühim şey bu. Ondan sonrası, ondan sonra anneniz, annenize, babanıza itaatli olun. Karı kocaysanız birbirinize karşı müşfik olun. Yuvayı bozmayın. Efendim, Hayırlı işlere koşturun, ibadet ve taatte devam eyleyin. Allahu Teala Hazretleri bizi imandan ayırmasın, küfre düşürmesin, sevmediği işler yaptırmasın, sevdiği yolda daim eylesin. Huzuruna sevdiği, razı olduğu kul olarak varmayı nasip ve müyesser eylesin.